Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Masabon tasarladı, yani kafa topunun tasarımcısının yeni bir oyunu çıkmış, basketbol arena diye. Şimdi onu kullanıyoruz. Evet, ben hemen ee, şey, taç yapacağım. Kırmızı tamamdır. Şimdi sesini kısayım ben hemen kısaca. Arkadaşlar şimdi hemen şu bir kutumuzu bir açalım aga. Siz de bu oyunu alabilirsiniz. Basketbol arena yazarak bu oyunu çıkarabilirsiniz. Ve hemen başlayalım. İlk bir takımımıza bakalım arkadaşlar. Benim takımım böyle sıradan bir koçum var. Ee, işte böyle bence güzel bir takım diye düşünüyorum. Hemen ücretsiz sandığımı da açayım. Belki kartı açık. Kim bilir belki kartı çıkar. Ondan sonra karakterlere bakayım. En iyi karakter Black Panther, bayağı iyi bir karakter ve güçlenmeleri en güçlüsü bu arkadaşlar. Bunların hepsinin güçlenmesi var. Neyse, zaman kaybetmeden hemen oyunumuza geçelim. Yeni stadyum. Çaylak. Kolejden çaylağa geçtim. Sonra buraya geçeceğiz. Evet, başlayalım. Hemen abone olup like attıysanız başlıyoruz. Şarkımızı hemen değiştirelim arkadaşlar. Bir dakika. Ha. Heh, geldim arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşım sen kim artistlandın? Senin artistin kim? Oo, üçlük attı. Arkadaşlar size bir taktik vereyim mi? Asla üçlük atmayın.
Daha bu oyunda yeniyim arkadaşlar. İlk başlarda yenilebilirim. Daha bu oyunda bayağı yeniyim. Ama bu adam gerçekten beni yenemez. Eziksin noob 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 noob. Hadi bakayım noob. Beni yenemezsin bir daha. Bir dakika maçları yenelim. Pat. Bomba top yaptı hile ya. Süper gücü şimdi kullanmıyorum. Bak at bakayım şimdi sen bunu. Bak bu bir. Bu da iki. Buz. Oo. Benim hareketimi çaldı. Üçlük attım. Ne yaptım be baba ya. Ne yapayım ha? Sen bana artistik taşıdı. Oy oy. Al bakayım sen bunu. Fark attım. Hey hakkımı hey. Bana o hareketi yapmayacaktın dostum. Neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayınız. Bye bye. Ve yükseldik. Görüşürüz.